Yani kendi e, ailevi sebepleriyle e, kurucu olmak istemediğini söyledi. E, ailesiyle görüştüğünü, e, yakın çevresi değerlendirdiğini, en sonunda oturduk konuştuk. Yani ben destek vermek istiyorum dedi ama kurucu olmayacağım dedi. Öyle bir karar oldu. Ama o kararından sonra da Beşir Bey sağ olsun bizim toplantılarımıza katılmaya devam etti. Katkı vermeye devam etti. Tüzük toplantılarımıza, program toplantılarımıza katılmaya devam etti. Yani kurucu olmama kararından sonra yine Beşir Bey'le çalışmaya yani devam ettik. Partili mi? Ee, şimdi resmen değil ama <laughs> e, gön yani artık gönülümüzdür herhalde diye tahmin ediyorum. Yani burada tabii tabi, onunla çok eski eski dostuz. Yani hukukumuz çok özeldir Beşir Bey'le. Yani çok bunu özel bir bildiğim hukukumuz için vardır. Soruyorum. Tabi, orada yani çünkü baştan beri de bu hareketin başlaması için çok gayret etti. Türkiye'nin buna ihtiyacı olduğunu söyledi. Bizleri cesaretlendirdi açıkçası. Yani bu işe eğer başladıysak hani en yakından ve en çok cesaretlendiren isimlerden bir tanesi Sayın Beşir Atalay.